Hazreti Süleyman kimdir? Hazreti Süleyman Kudüs Filistin'de doğmuştur. Babası Hazreti Davut, Hazreti Süleyman daha on iki on üç yaşındayken vefat etmiştir. Kur'an'da Hazreti Süleyman Nebi peygamber olarak bildirilir. Hristiyanlıkta yani İncil kitabında ise yasa koyucu olarak adlandırılır. Din dışı kaynaklarda ise Hazreti Süleyman'ın kral olduğu kabul edilir. Kur'an-ı Kerim'de de on altı kere Hazreti Süleyman'dan bahsedilir. Kur'an'da keskin zekası ve Hazreti Davut'un oğlu olduğundan bahsedilir. Ayrıca karmaşık meselelerde bile zekası sayesinde çözüme kavuşturduğundan sıkça bahsedilir. Hazreti Süleyman babasının yolunda ilerlemiş bir peygamberdir. Babası gibi önce şehrin hükümdarı olmuş, daha sonra ise peygamber olmuştur. Mescid-i Aksa Hazreti Süleyman tarafından inşa ettirilmiştir. Mescid-i Aksa'nın yapımı tam olarak yedi yıl sürmüştür. Hazreti Süleyman milattan önce dokuz yüz otuz iki yılında yine doğduğu yerde Kudüs'te vefat etmiştir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hayatı kıssası. Hazreti Süleyman gençlik yaşlarında dikkatleri üzerine çeken biri olmuştur. Babası hükümdar olan Hazreti Davut oğlunun zekasının farkına vararak onu eğitmiştir. Babası henüz Hazreti Süleyman on iki yaşındayken vefat etmiştir. Daha sonra kendisi hükümdar olmuştur. Hazreti Süleyman'ın toplam dört tane çocuğu olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman'ın güzel ahlakından, zekasından ve Allah katındaki büyük değerinden bahsedilir. Hazreti Süleyman her peygamberin olduğu gibi mucizeleri olan bir peygamberdir. Yaşadığı dönem boyunca pek çok mucizeleri olmuştur. Atlara olan sevgisiyle bilinir. Her zaman atlara değer veren bir peygamber olmuştur. Sadece atlara değil, hayvanlara yoğun bir sevgi beslerdi. Hazreti Süleyman'ın duası da bulunmaktadır. Ey Rabbim! Beni bağışla, bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedicisin, dedi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın mesleği. Hazreti Süleyman bir hükümdardı. Ayrıca sazlardan zembil yaptığı bilinmektedir. Bakır madenini de işleyen bir peygamberdi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın mucizeleri. Hazreti Süleyman mucizeleri olan bir peygamberdi. Kur'an-ı Kerim'de de Hazreti Süleyman'ın mucizelerinden bahsedilmiştir. Hazreti Süleyman'ın tüm canlılar ile konuşma yeteneği ve mucizesi bulunurdu. Hazreti Süleyman'ın dokuz tane mucizesi vardır. Rüzgarları kontrol edebilme mucizesi vardır. Öyle ki istediği yere rüzgar getirebilir, İstediği yerden rüzgarları dağıtabilirdi. Hazreti Süleyman denizlerden geçmek isterken sular ikiye ayrılırdı. Geçtikten sonra sular tekrardan birleşirdi. Hazreti Süleyman ne zaman isterse cami, köşk ve saray yaptırabilirdi. İstediği zaman istediği yerde bu mucizesini gösterirdi. Hazreti Süleyman'ın ayrıca mührü bulunur. Bu mühür ile istediği her şey kolaylaşırdı. Süleyman'ın emrine de onun isteğine göre içine bereketler yarattığımız yere doğru esmek üzere güçlü rüzgarı verdik. Biz her şeyi biliriz.
Neml suresi on altıncı ayet. Süleyman Davut'un yerine geçti. Dedi ki: Ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden gerektiği kadar verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Süleyman'ın emrine de sabahleyin bir aylık, akşamleyin bir aylık yol almakta olan rüzgarı verdik. Onun için bakır madenini eritip akıttık. Cinlerden de Rabbinin izniyle onun mahiyetinde çalışanlar vardı. Onlardan kim buyruğumuzdan sapsa ona yakıcı ateşin azabını tattırırdık.